15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma Koşusu'nda 30 atlet birincilik için ter döktü. Türkiye Atletizm Federasyonu'nun 2020 yılı faaliyet programında yer alan 15 Temmuz Demokrasi Zaferi ve Şehitleri Anma Koşusu sona erdi. Fuar alanı koşu pistinde gerçekleşen yarışlara iki kulüpten toplam 30 sporcu katıldı. 15 yaş üstü erkekler ve kızlar 1000 metre olmak üzere iki kategoride gerçekleştiren yarışlar sonunda kızlar kategorisinde İl Özel İdare Gençlik Spor Kulübü'nden Elif Nur Tosun 3 dakika 17 saniye 19 salise ile, erkekler kategorisinde ise yine İl Özel İdare Gençlik ve Spor Kulübü'nden Salih Anaç 2 dakika 38 saniyelik derecesiyle zirvede yer almayı başardılar.
Sondan üçüncü olmuş.
Şimdi çocuklar. Yerlerinize.
Derece yaptım. Hayır lan. Kaçıncı oldun?
Yok muydu?
Sondan üçüncü olmuş.
Şimdi çocuklar.